Evet. Herkese merhabalar. Kaç ay oldu bilmiyorum bu videoları atmayalı. Neden? Çünkü hayatımın garip bir dönemi ve maalesef ve iyi ki aynı sebeplerden dolayı. Yani Amerika'dan geldiğimden beri hayatımın sürekli garip dönemlerinden geçiyorum ve hani Acun gibi olmak istemiyorum ama Acun da her sene Survivor'da bu sene en zor Survivor, bu sene en zor Survivor diyor ya. Ben de son bir seneyi hayatımın en garip dönemlerinden geçiyorum. Hayatımın en değişik zamanları falan filan diyerek 21 Aralık 2024'e kadar alnımızın akıyla çıkmış bulunmaktayız. Şimdi konuşmak istediğim konu ise garip, bak çok random. Hemen anlatıyorum genel olarak. 1. 13 Aralık 14'e bağlayan gece. Şimdi şöyle 6-7 aydır ben Haziran ayından beri YKS çalışmıyorum. 11. sınıf yazılıları bitti ve ben kitap almadım elime. Adam akıllı soru çözdüm bile hatırlamıyorum. Neden? Artık işte 11. sınıfta yaşadığım şeylerden dolayı bu ülkeye olan en azından akademik olarak hiçbir bağımın kalmak istememesinden dolayı Amerika üniversitelerine başvurmaya çalışıyorum. Onun için uğraştım aylarca. Hala da uğraşıyorum. 10 günüm var son günü olarak. Şimdi demek istediğim şey şu. Ee, hani ve nasıl desem bu işte garip bir süreç ve önümü çok görmeden adım atmaya çalıştığım bir süreç. O yüzden garip zamanlar diyorum. Şu an hayatımın garip olma sebebi ise hem benim hem de ablamın aynı süreçlerden geçmesi. Yani ablam bildiğiniz üzere ya da bilmediğiniz üzere Almanya'da ODTÜ'de ekonomi okuyordu. Birinci sınıfın sonunda seçimler olunca karar verdi ve Almanya'ya taşındı. Yani kabul almıştı bir tane üniversiteden falan filan. Neyse o kadar derine girmeyeceğim ama çok, çok garip geliyor. Çünkü tenekeciler olarak üniversiteye gelince olay biraz sıkıntı yaşıyoruz herhalde. Ya sıkıntı yaşıyoruz dediğim büyük ihtimal, hatta büyük ihtimal değil. İşte bizim fark edemediğimiz şey şu. Hatta büyük ihtimal siz de hayatınızda fark etmiyorsunuz veya YKS sonucunuz beklediğiniz gibi gelmezse mesela bunu düşüneceksiniz falan ama cidden hayat bir şekilde yolunu buluyor ya. Ya bir şekilde mutlu olacak yolu oluyor. Yani belki 5 farklı yolda mutlu oluyorsunuz. Ama siz birine ya da hepimiz birine odaklanıyoruz. Yani şey olayı kötü. Bazı şeylerde motivasyon için işte hayatı nasıl desem yaşadığımızı anlamak için veya işte keep us going diyeceğimiz bazı hedefler koyuyoruz. Motivasyonlarımız oluyor. İşte ben LGS'ye Kabataş hayaliyle çalışıyordum. Ama bu bizi götüren motivasyonlar veya hedefler bence hayatı biraz yaşamamıza da engel oluyor.
Yani hedef koymak önemli mi? Tabii ki önemli. Ama bu hedeflere ulaşamayınca sanki hayatımız sadece o hedefe ulaşmaktı moduna girince çok kötü oluyor. Yani ben işte 13 Aralık gecesi Stanford'dan red yedim. Güzel miydi? Kötüydü. Ama şu an bakınca o izlediğim tepki de red mailine de bakınca bir gülümseme geliyor falan filan. Yani demek istediğim şu. Hayatım bitmedi. Daha üniversitelere başvuracağım. Hiçbiri tutmadı ve ben mesela hiçbiri tutmasa Mart Nisan gibi belli olacak. Hiçbiri tutmasa büyük ihtimal yıkılacağım. Tamam mı? Çok açık söyleyeyim. Ama aslında yıkılmamam gerekiyor. Yani işte bilmiyorum, bunu teoride kafamıza koyup pratikte uygulayamamak insanlığın böyle eksikliği gibi bir şey bana kalırsa. Bugün Karşıyaka'daydım ve normalde Karşıyaka'dan Evkoğaç'a direkt otobüs var. Ona binecektim. Ama sonra baktım çok geç geliyor. Ben de dedim ki feribotta Konak, Konak'tan metro, bir de feribota da uzun süredir bilmiyordum. Güzel olur falan filan. O zamanları böyle deli rüzgarlı kapalı bir hava. Zaten hafif yağmur falan, hatta hafif değil, yağmur falan da yağıyordu. Feribota bindim bugün. Feribotun işte rüzgardan da korunmak için işte tepesinin arkasına geçtim. Veya feribotun arkasından izliyorum, tamam mı? Ama şunu fark ettim. Biz insanlar olarak, buna kendimi de katıyorum tabii. Ya bazı şeylerin acelesinde o kadar gerçekten koşuşturuyoruz veya kurduğumuz hayaller, hedefler işte ya da yapmamız gereken sorumluluklar bizi o kadar böyle gözüm göz şöyle yapıyor. Görüşümüzü bayağı kısıtlıyor. Ve şu ana kadar insanların yapmış olduğu ya da çevrende olan güzelliklerin harbiden farkına varamıyorsun. Yani belki Buca'da yaşayan bir insan bunun farkına varamayabilir ama bir işte deniz kenarına gittiği zaman, bir doğayla iç içe olduğu zaman yani diyor ki hani bir şekilde hayat yolunu bulacak herhalde. Bir umut doluyor. Yani çok garip. Ya nasıl diyeyim ya? Bir an böyle anlık euforya gibi böyle bütün stresten, düşüncelerden, kafa karışıklığından böyle arınıp rüzgarın içinde, yağmurun içinde bir de kapşon mapşonla bütün rüzgarı yiyorum yüzüme. Ama mutluyum, deli gibi mutluyum. Ben bunu anlayamadım işte. Bugün çok garip bir histi bakın. Yani mutlu olmak değildi bu. Bu ermek gibi bir şeydi herhalde anlığına. Yani o kadar böyle o üşüme hissini de sevdim, martıları da sevdim, denizi, körfezi sevdim. İşte ne bileyim ya işte etrafıma bakıyorum, işte yapılar, gökdelenler, şunlar, bunlar, yeryüzü, dağlar, bayırlar bilmem ne neyse artık. Hepsi güzel geldi gözüme. Ve bence insanların yapması gereken şey de bu. En azından mentali korumak için. Yani dönüp bak, geçmişe bağlı yaşayamayız. Tamam mı? Ama dönüp geriye bakmak. Hani feribotun arkası metaforu falan. Dönüp geriye bakmak o kadar aslında lazım bir şey ki. Yani şu ana kadar bir insan olarak Yaptığın şeyleri düşününce bir gurur duyman lazım. Bir mutlu olman lazım. Lan hani tamam olmayabilir. Hayatımdaki bir sonraki aşamada istediğim gibi olmayabilirim. Başarılı olamayabilirim. İşte hayallerime ulaşamayabilirim. Ama ben zamanla şunları şunları yaptım. Şu insanlarla şu vakitleri geçirdim. İşte ben anlaçlar mesela. Yani bir dönüp baktığımızda, okuduğumuzda diyeceğiz ki lan oğlum şu insanın hayatına şöyle bir etki bırakmışım. Ya da ne bileyim sınıfta şöyle biliniyormuş. İşte ne bileyim ben kendim adıma söyleyeyim. Yani anlaçlar, ya bakın ben 25 dönemine bir senedir varım. Bir seneyi biraz geçti falan. Yani ve bazı insanların yazdığı anlaçlar o kadar böyle hoşuma gitti ki. Çünkü ya insanla o adamla veya kadın, kız neyse artık cinsiyet değil olay. Bir senedir tanışıyorum ama hem onun bende yarattığı etki hem benim onda yarattığım etki falan o kadar güzel ki aslında. Ya dönüp aslında bu sosyal başarılarımız da olsun, akademik olsun, şu olsun, bu olsun dönüp böyle bir ya şu an problemleri bir kenara koyup valla temiz kafayla düşününce bence bilmiyorum yani kendini sevme duygusu çok artıyor. Yani kendini sevmeye başlıyorsun. Sonra bu problemlerin devam ediyor mu? Tabii ki ediyor. Onları çözmeye çalışacak mısın? Çalışacaksın. Ama işte o çözemeyince veya beklediğin gibi gelmeyince hayatın sonuymuş gibi davranmak bence asla bir çözüm olmaması lazım. Bak diyorum ama şunu da biliyorum ki ben dediğim gibi hepsinden red yersem yıkılacağım. Ama umarım bundan 4 ay sonraki Kaan ayağa kalkmasını bilecek. Yani en yakın zamanda ayağa kalkacak. Gerekirse İtalya'ya başvuracak, şuraya başvuracak, buraya başvuracak. YKS'de çalışacak. Tamam mı? YKS'den belki iyi puan yapacak ya da yapamayacak bilmiyorum artık. Ama bir şekilde yolumu bulacağımı düşünüyorum ve siz de bulacaksınız. Hepimiz bulacağız. Önemli olan elinden geleni yapmak. Ve gerçekten aşırı inançlı bir insan değilim ama bu tarz konularda yani ben elinden geleni yaptıysam hani yok abi Kaan Tenekeci'den daha fazlası çıkmıyor. Yani ben 18 senede çıkartamadım. Tamam mı? Atıyorum ben Stanford'a girmek için gereken şeyler bende yok. Yani ne yapayım? Ne yapayım yani kendimi mi sevmeyeyim? Depresyona mı gireyim? Ya olan olmuş hani yapamamışım. Hani düşününce akademik olarak sorumlu muydum? Evet sorumlu bir insandım. Şunu yaptım, bunu yaptım diyebilirim, sayabilirim, ederim. Siz de sayabilirsiniz kendiniz hakkınızda. Ama o şey için uygun değilmişim. Belki çok mutsuz olacaktım. Belki ailemden çok uzak olacaktı falan filan. Yani bu üniversite için de geçerli. Bana denmişti mesela Kabataş'a gidemediğim zaman. İşte bu Beşiktaş'ta falan Kabataş. Yani arka sokakları bile hani böyle biraz tekin değilmiş falan şey demişti işte annem bir arkadaşı demişti. Yani hani gidecek belki yan sokakta bıçaklanacaksın yani. O şu an Buca'da yaşıyorum yani. Buca'da çok güvenli bir yer değil ama hani en azından o zaman bu fikir, bu düşünce tarzı benim Bucafen'i sevmeme sebep oldu. Yani Kabataş Kabataş deyip Bucafen'i itebilirdim kenara. Ama itmemek daha iyi oldu. Çünkü ben şu an Bucafen'i bir daha şey yapsalar yemin ederim Bucafen'e gelirim. Çok ciddiyim benim Edindiğim arkadaşlıklar olsun, iki farklı <laughs> dönemde bile olsa çok güzel şeyler. Yani bu hayat hakkında dediğim gibi garip, çok garip bir özelliği var. Yani ablam da aynı şeyleri yaşıyor şu an. Ve başka birine tavsiye vermek çok daha kolay. Kendine geçirebilmek zor işte. Yani bir şekilde yolu bulmak bulunuyor ya. Yani dediğim gibi ben ne yapacağımı atıyorum. Bir sene sonra bakın, düşününce bir sene sonra, hatta bırakın 10 ay sonra benim nerede olacağım o kadar belli değil ki. O yüzden garip işte. Ya ben Amerika'da da olabilirim. Ben YKS çalışıyor da olabilirim. İşte yerleştirme sonucumu bekliyor da olabilirim. İtalya'ya gideceğim kafasıyla da yaşıyordum. Şuraya gideceğim, buraya gideceğim diye falan filan. Yani bunların hepsi bir belirsizlik. Bu belirsizlik işte biraz kafayı takmak lazım. Çünkü bak düşünüyorum. Bence bizim şey ayrımını yapmamız lazım. Benim de. Yani bir şey önemsemekle bir şeyi takmak çok farklı şeyler. Mesela ben son zamanlarda işte çok fazla kafaya takmamak için bu tarz şeyleri düşünmemeye çalışıyorum. Tamam mı? Hani üniversiteye ne yapacağım? İşte 18'inden 18 tanesinden red yersem ne yapacağım? Hani ya da işte hani ya red yersem hani falan filan böyle bunları düşünmemeye çalışıyorum. Sonra diyorum ki kendi kendime, lan acaba ben takmıyor muyum? Hani çünkü ben essay mesay yazıyorum. Hani acaba biraz özensiz mi yazıyorum? Umurumda değil mi? İlgisiz miyim falan. Ama olay o değil herhalde. Yani olay ben elimden geleni yapıyorum. İşte essay yazıyorum. Essay'i ne kadar kötü yazabilirim? Yani üzerinden geçeceğimi düşünüyorum zaten. Son bir kez daha falan filan. Hani elimden geleni yapacağım. Karakter gelişimi olarak, şu olarak, bu olarak, başarı olarak da elimden geleni 18 yıldır yaptım. Ya bunun üzerinde daha düşünerek hiçbir şey değiştiremeyeceğim. Özellikle mesela başvuruları yaptıktan sonra gerçekten elimde yani ben değiştirebileceğim bir şey olmayacağı için o yüzden en iyisi düşünmemek. Bu önemsemediğim için değil. Bu kendi kafamı korumaya çalıştığım için. YKS sonucu beklerken YKS'ye girdin, gitti, tamam, paket. Sen Temmuz'a kadar sıralamanı bekleyeceksin. Ya kafayı yemeyi mi tercih edersin? Yoksa lan hani şu an bu konu hakkında düşünmem sadece beni farklı farklı kötü senaryolara veya farklı iyi senaryoya, umudumu yükseltmeme sebep olacak falan filan deyip yani seni yanlış yöne o duygular seni bu sefer ele alacak. Yani insan olmanın bir parçası olan duygu olmayacak, insanı yöneten duygu şeklinde sana davranacak ve kötü sonuçlara olacak. Ya umudun yükselecek ya da moralin bozulacak. Her iki türlü de kötü. O yüzden yani dediğim gibi bence biraz ben bunu fark ettim. Yani onun için şu an kameraya konuşuyorum. Belki siz bunu çoktan çözdünüz ama benim çözmem 18,5 yılımı aldı. Yani kafaya takmamak iyi ya. Ya sorumluluğunu bileceksin. Ama baktın olmuyor. Yani ben ne yapabilirim ki? Yapabileceğim bir şey yok deyip artık. Ama gerçekten yapabileceğim bir şey yoksa, sen elinden geleni yaptığını düşünüyorsan içinden, o zaman yani dizleri dövmenin hiçbir anlamı yok bana kalırsa.
Neyse, beni aylar sonra dinlediğiniz, izlediğiniz, sabrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım hayatınızda başarılı olursunuz demeyeceğim. Umarım hayatınızda mutlu olursunuz. Çok ciddi söylüyorum. Ben Anlaç'a yazabildiğim kadar, hatta yani umarım birine yazmayı unutmamışımdır. Hepsine çok umarım çok mutlu olur ya da umarım mutlu olursun şeklinde bitirdim. Ve hani neredeyse çok sayılı insana, hatta bir insana falan yazmıştım. Hani hatta umarım başarılı olursun'u kimseye yazmadığımı hatırlıyorum. Çünkü başarı mutluluk değil. Ve ben geçen sene geldiğimde o Amerikan abi, Amerikan çocuk, Yes abi, birinci Yes abi, Yes abi iki, işte züppe bin, yani takabileceğiniz bütün sıfatları takın, tamam mı? Bu oğlan da Amerika'dan geldi, şunu yaptı, bunu yaptı, şöyle yaptı. Yok olimpiyat yapıyor falan. Yemin ederim umurumda değil. Yani aynaya baktığımda ben kendimi mutsuz görüyordum, mutsuz hissediyordum ve mutsuzdum. O başarılar gerçekten yani çevirip kıçıma bile sokabilirdim, affedersiniz. Yani ben o durumdayken, bakın arkadaşlar, bana bu saati annemle babam, ablamın da katkısıyla 18. yaş doğum günümde aldı. Ve ben bu hediyeyi Nisan ayı gibi falan aldım. Nisan ayında geçen sene, yani bu senenin o kadar mutsuzdum ki. Yani bana yemin ederim herhangi bir yani maddi bir şey asla şey yapmayacaktı. Ve başta sevinemedim ben bu hediyeye ve bizimkiler beğenmediğimi düşündü. Ya anlatabiliyor muyum? Hani sen mutsuz olduğun zaman yani saat almışsın, okula girmişsin, şu sevgilin olmuş, işte ne bileyim lan Nobel almışsın. Ne fark eder? Aziz Sancar şu an evinde ağlıyorsa mesela. Tamam, insanlığa katkısı var mı? Var. Ama o adam tatmin edemiş. O adam atıyorum yani vefatın eşine geldiğinde düşünecek lan ben mutlu muydum? Değildim. Ölünce adım anılacak mı? Anılacak ama yani ben ne yapayım? Ben mutlu olmadım ki abi diyecek. Ya da en azından ben diyeceğim. Eğer mutsuz olursam hayatım boyunca. Yani ben o yüzden işte mutluluğa başarıdan daha çok önem veriyorum herhalde. Yani başarı gerekli mi? Evet gerekli. Ama mutluluk kadar değil. Yani gerçekten ben Stanford'a gidip mutsuz olacağımı bilirsem Stanford'a gitmeyi değil de başka bir yere gitmeyi tercih ederim. Orada mutlu olacaksam. Yani Kabataş'a gitseydim, bütün gün yurtta ağlasaydım, arkadaşım olmasaydı, sevilmeseydim. Ne anladım ben bu işten? Teşekkür ediyorum. Son bir iki dakikalık not ekledim. Umarım mutlu olursunuz ya.